Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Hatice ile Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lastikli etek dikimini en basit şekliyle göstermeye çalışacağım inşallah. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Kumaş olarak bürümcük kumaş kullanacağım. Kumaş eni yüz seksen santim. Tek boy kullanacağım. Tek boy nedir? Tek boyda etek boyumuz kadar olan kısma tek boy diyoruz. Eğer teken kumaş kullanacaksanız iki boy kumaş almanız gerekiyor. Etek boyum doksan iki santim kalacak. dört santim bel kısmından kemer için pay bırakıyorum. bir santim de overlock çekip tek kıvıracağım için bir santim de etek ucu katlaması için bırakıyorum. doksan iki santim eteğin kalmışı olacak. beş santim de katlamalara bırakıyorum. doksan yedi santim oluyor kumaş ölçüm. Eğer etek ucunu iki kere katlayacaksanız ona göre ölçüyü alacaksınız. Kumaş ölçümü aldıktan sonra yüz seksen santim genişliğinde doksan yedi santim boyunda kumaşımın ölçüsü. Öncelikle yapmam gereken şu kenardaki ilk kenarı kısımlarının overlock'ta ben temizleyeceğim. Normalde de kesebilirsiniz de. Bunlar dikişte kasmaması için bunları çıkarmamız gerekiyor. Burada ölçü şeklimize geliyoruz. Ölçü almamız dümdüz bel kısmıyla etek uç kısmının ölçüsü, kumaş ölçüsü bir oluyor. Kumaşın genişlik ölçüsünü nasıl belirleriz derseniz baseni alıyoruz. Baseni ben yüz yirmi aldım. Basenin yarısı kadar bolluk payı bu şekilde dikimlerde verebiliriz. Kumaş ölçüsünü o şekilde belirliyoruz. Baseni yüz yirmi aldım. Basenin yarısı altmış yapar. Bolluk payım da altmış oluyor. yüz yirminin üzerine altmışı ekliyorum ve kumaş genişlik ölçümü belirliyorum. Benim zaten kumaşım da yüz seksen santim. Ama beş on yirmi santim de dar olabilir kumaşınız yetmiyorsa.
Bu şekilde ben dikmek istemiyorum derseniz üst kısım dar olsun, alt kısım geniş olsun, o şekilde de kesimlerimiz var. Açıklama ve yorumlar bölümüne link bırakırım. Hatta kumaşınız eğer yetmiyorsa kumaş ölçünüzü en iyi şekilde değerlendirmek isterseniz dört parçalı şekilde kesim yaparsınız. Üst kısım dar olur, alt kısım daha genişleme, alt kısımda bir açılma şekli vermiş oluruz. Bir önceki videoda o şekilde var. Link bırakırım, ona da bakabilirsiniz. Burada ilk yapmamız gereken zaten tek taraflı dikiş olacak. Bu dikişi arka kısmı bırakacağız. Ayrıca ben iki taraftan dikişli olmamasını istiyorum derseniz bu kumaş katı tarafını da açabilirsiniz. Tek dikişli yapacağınız zaman arkaya bu dikiş kısmını arka ortaya bırakabilirsiniz ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. Öne bir güpür fisto şeklinde süsleyip ön kısmın ortasına bırakabilirsiniz. Ayrıca dikişli kısmı ilik düğme şeklinde de yapacaksanız yine ön orta kısma denk getirip o şekilde de değerlendirebilirsiniz. O şekilde de dikim yapabilirsiniz. Burada en basit şekliyle yapacağız. Şimdi bu yan kenarı dikip kapatıyoruz. Zaten overlockla temizlediğimiz için kenarı ilk önce dikimden önce sadece dikim yapacağız. Overlock çekmeyeceğiz. Temizlemesi yapılmış oluyor önceden. Yan kenar dikişimizi diktik. Ben overlock'u önceden çektiğim için bu şekilde olmadığı için ütüyle de kenarlara yatırarak ütüledim. Ütülemesini yaptım. Şimdi bel kısmına geçiyoruz. Ben bel kısmını kanal yaparak yapacağım. Ama siz isterseniz birlikte de dikerek lastiği kumaşa ekleyebilirsiniz. Bel kısmını o şekilde de yapabilirsiniz. Overlock makineniz varsa ya da zikzak ayarıyla üst kısmı temizlersiniz. Overlock'unu yaparsınız. Sonra lastiği şu şekilde içinden çektirerek bir katlamayla da dikebilirsiniz. Lastiği overlock direkt ekler, şu şekilde de dikim yapabilirsiniz. Ayrıca overlock makinem yok, şu nasıl yapabilirim derseniz şu şekilde bir katlama yaparsınız. Daha temiz görüntü oluyor. Genellikle ben bu şekilde yapıyordum. Ve üzerine kat, lastiğin üzerine katlayarak içinden lastiği çektirerek dikim yapabilirsiniz. Kanal yapmamın nedeni de avantajlı oluyor. Eğer basen ölçünüz fazla, bel ölçünüz az ise en güzel yöntem kanal yaparak yapmak. Çünkü lastiği ne kadar çektirirseniz çektirin, Kumaş ölçünüze denk getirmeniz pek mümkün olmayacak. Şu şekilde göstereyim. Lastiği ne kadar çektirirseniz çektirin dikimde size zorluk verecektir. Burada benim yetiyor ama dikimde zaten zorluk çektirir. Çünkü zar zor aynı şekilde geliyor. Bir de lastiğin ölçüsünü de nasıl alabiliriz diye genellikle ortalama standart olarak derseniz normalde belinizden beş santim kısa lastik alıyorsunuz. Ama ben hediye dikeceğim. Yanımda vereceğim kişi yok. Nasıl ortalama olarak alabilirim derseniz şöyle lastiğinizi, bu da iki kat, lastiği de iki kat şeklinde alıyorum. Şu şekilde çektiriyorum. Kumaştan artması gerekiyor. Bu şekilde ölçünüzü alabilirsiniz. Ben şöyle bir katlama yapacağım. Bir daha katlıyorum. Bu katlamanın genişliği lastiğin genişliğine bağlı. Lastik içinden rahat bir şekilde geçeceği şekilde yapıyorum. Lastik ölçüm üç santim. Katlama payım da üç buçuk santime yakın bir katlama alıyorum. Eğer lastiği daha geniş kullanacaksanız bunu kumaş ölçünüzü hesaplarken onu da hesaplamanız gerekiyor. Lastiğe göre fazla kumaş bel kısmında almanız gerekiyor. Ben üç santimlik için dört santim, bir santim içeri katladığım için kumaş eklemesi yapmıştım. Şimdi bel kısmının dikimine geçelim. bir santim katlama yaptım. Bir daha bir katlama yapıyorum. Bu katlama lastiğin içinden geçeceği kadardı. Benim lastik ölçüm üçtü. Katlama payını da üç buçuk santim olarak ayarlıyorum. Şu şekilde üç buçuk santim olarak ayarladım. Örümcük kumaş olduğu için hafif dikişimi çektirerek dikeceğim. Düz dikiş yaptığım için esnek kumaşlarda dikişin açıldığı zaman kopmaması için bu yöntemi kullanabiliriz. Lastik geçirmek için bir kısım bıraktım. Bıraktığımız boşluktan lastiğimizi geçiriyoruz.
Lastiği geçirdikten sonra şu şekilde değil de bu şekilde kaba duracaktır ve atacaktır. Şu şekilde üst üste yerleştiriyorum. Şuradan bir dikiş, şuradan bir dikiş. İki taraftan da dikişimizi yaptık. İçeri doğru yerleştiriyoruz ve lastiğimizin dengeli dağılmasını sağlıyoruz. Açık bıraktığımız kısmı da dikiyoruz. Lastik kısmını diktik, geçirdik. Lastiği geçirdikten sonra şöyle orta kısmından bir dikiş daha yapacağız. Bunu yapmamızın nedeni de lastik yıkandığı zaman, giyildiği zaman dönmemesi için, rahat bir giyim için bunu yapıyoruz. Şimdi ortasından bir dikiş geç-, geçiyoruz. Aynı şekilde lastiği çektirerek dikiyoruz. Bel kısmının dikişini bitirmiş olduk bu şekilde. Etek ucuna geçiyoruz. Etek ucunu da overlock çekip tek bir katlama yapacağım. Etek ucu kısmının overlock'unu temizlemesini yapıyorum. Temizlemesini, overlock'unu yaptım. Şu şekilde bir tane kıvırma katlama yapacağım. Etek ucunu da bir kere kıvırıyorum. Bir santim civarında. Çalışmamızı tamamladım. Çalışmamızın son şekli bu şekilde. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.